Evet, sevgili misafirlerimiz, ben misafirlerimiz diyorum. Bizi görmüşler YouTube'dan, gelmişler.
Evet.
Hemen yorumu alalım. Ne için geldiniz öncelikle?
Ay, biz valla Halkalı'dan geliyoruz. Muhallebi ve Kazandibi'yi duyduk geldik.
Hı hı.
Programınızı izledik, YouTube'daki programınızı.
Evet.
Çok keyifle yedik. Çok lezzetli. Gördüğünüz gibi ikisi de bitmek üzere, çok az bir şey kaldı.
O kadar övüldüğü kadar var mı?
Çok lezzetliydi. Biz çok keyif aldık. Şekeri çok kıvamı da yerinde.
Var var, daha da iyi hatta yani.
Siz eşimi konuşunca eşim daha da güzel
Övüldüğünden de daha iyi.
<laughs> Peki sizden alayım ben
anlatır.
Tabii yani muhallebi çok farklı.
yorum. Hı hı.
Limonlu muhallebi yememiştik daha evvel.
Hı hı. Bu benim kreasyonum.
Evet.
Evet.
Fresh, çok fresh tadı. Çok lezzetli, çok güzel.
Evet.
Ellerinize kollarınız, yapanların ellerine kollarına sağlık. Çok
Evet.
Elinize sağlık.
keyifli.
Çok güzel, çok lezzetli.
Çok güzel valla.
Afiyet olsun, yine bekliyorum.
Arkadaşlarımıza tavsiye edeceğiz.
Tabii
Çok
Muhakkak
geleceğiz. Daha
keyifliydi, çok güzel.
gelsinler.
kalabalık geleceğiz inşallah.
Kalabalık da bekliyorum.
Evet, eşim bayağı bir <laughs> çevresi de var.
Şöyle kartımız.
Bayağı kalabalık bir şekilde gelir. Muhallebi çok sevenlerimiz var yani.
Evet.
Teşekkür ediyoruz tekrar. Çok sağ olun.
Muhakkak bir daha bekliyorum sizleri.
Tamam, geleceğiz.
Beğenmenize çok sevindim.
<laughs> Sağ olun.
Elinize sağlık. Teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
Ellerinize sağlık. <laughs> Sağ olun.
Şöyle.
Çok güzel nasıl?
Gerçi bitti artık, kıvamı çok gösteremiyorum.
Bitti. <laughs>
<laughs>
<laughs> Şöyle göstereyim son lokmayı.
En son parçayı da kaşığı da yedik.
Evet.
Ay evet. Çok güzel.
Çayımız da çok özeldir bu arada.
Çay da çok güzel.
Çay da güzel.
Onu da söyleyecektim.
Çay da lezzetli.
Onu da söyleyecektim.
Hı hı.
Çay da çok güzel.
Evet, evet, çayımız çok güzel.
Evet. Aha.
Özel bir çay çünkü.
Hı hı.
Yani evet komple her şey çok iyi. Elinize sağlık.
Afiyet olsun.
Çok güzel. Şeyler falan süslemelere de bayıldım ben. Ne kadar güzel süslemişsiniz.
Evet, geyşalarım.
Ben zaten Frida'nın hastasıyım. Bayılırım Frida Kahlo'ya.
Evet.
Islama köfteniz de var anladığım kadarıyla, değil mi?
Yemekler de varmış.
Islama köfte konseptinde benim yorumlamamla.
Öyle mi?
Evet. Ve ev yapımı biz kendimiz yapıyoruz.
Tamam, bir dahaki sefere aç geliriz o zaman.
Şöyle mantımız var. Kendimiz yapıyoruz.
Mantıyı da gördük. Görüntüsü çok hoş.
Katmer var herhalde onların da.
Evet. Evet, evet, evet.
Katmeri de çok meraklısı var.
Gözleme var, sarma var.
Gerçeği de görüntüsü kadar güzelse mantı.
Hı hı. Evet, evet, aynen öyle. Aynen öyle.
Hı hı.
Ha.
Daha güzel hatta.
Resim çünkü bazen hani resimleri
Çok güzel görünüyor.
Hı hı.
merhaba merhaba.
Merhaba.
Meşhur olmuşsun.
Babanız.
Bak seni görmeye gelmişler babacığım.
İzledik sizi, evet. Çok güzeldi vallahi.
İzlemişler YouTube'da.
Çok <laughs> çok güzel tatlarınız.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Nasılsınız?
Ellerinize kollarınıza sağlık. Duyduk geldik, daha Halkalı'dan geliyoruz biz. Uzaklardan geliyoruz yani.
Hoş geldiniz.
Sağ olun. Teşekkür ederiz.
Afiyet olsun.